Herkese tekrardan merhaba. Mikro denetleyiciler dersimin on birinci final ödev videosu ile karşınızdayım. Bu ödev videomda e, D H T on bir ısı ve nem sensörü kullanarak bir iklimlendirme sistemi e, kuracağım. Öncelikle e, taslak kısmına geliyoruz ve library ekle diyoruz. Nokta zip kitaplığına e, indirmiş olduğumuz D H T on bir sensörünü ekliyoruz ve e, ekledikten sonra D H T sensör e, kütüphanemiz burada gözüküyor. Buna tıklıyoruz ve e, kütüphaneyi dahil etmiş oluyoruz. E, define yazarak D H T pin yazıp D H T sensörümüzün bağlı olacağı pini belirtiyoruz. Tekrardan define yazıp D H T type yazıp sensörümüzün türünü belirtiyoruz. D H T on bir. Daha sonra D H T yazıp D H T nesnemizi oluşturuyoruz. D H T pin ve D H T type e, yazdığımız yerlere kopyalayıp yapıştırıyoruz. E, sensörden gelen e, bilgileri L C D ekranımıza yazdırmak için e, aynı zamanda e, Liquid Crystal L C D ekranımızın kütüphanesini ekliyoruz. Ve L C D nesnemizi oluşturuyoruz. E, L C D nesnemizi oluştururken de L C D ekranımızın pinleri Arduino'muzun hangi pinlerine bağlı olacaksa bu pinleri belirtiyoruz. Şeklinde. Sensörden gelen bilgileri aynı zamanda seri port ekranında görmek istediğimiz için e, seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Bunun için serial nokta begin yazıp bant genişliğinde dokuz bin altı yüze ayarlıyoruz. Daha sonra L C D ekranımızı başlatıyoruz. L C D nokta begin yazıp L C D ekranımızda kaç karakter ve kaç satır varsa bunu belirtiyoruz. Daha sonra e, sensörümüzü başlatıyoruz. E, bir adet fan çalıştıracağım için röle kullanıyorum ve rölemin e, Arduino'nun hangi pinine bağlıysa e, bunu belirtiyorum.
on bir olacak. on iki kullanmışız. Ve Arduino'dan e, akım çıkışı olacağı için de output yazıyorum. Daha sonra döngü kısmında e, bir tam sayı değişkeni oluşturuyorum ve buna sıcaklık değişkenini atıyorum. Eşittir D H T nokta read temperature yazıyorum. Bu e, sensörden geli, gelen e, sıcaklık bilgisini okumamızı sağlayacak. Şurayı kopyalayayım. Nem olarak değiştiriyorum. Şurayı da büyük yazdık. Bu da e, nemi okumamız için gereken komut. Daha sonra bu bilgileri e, seri port ekranımıza yazdıracağız. Bunun için de serial nokta print yazıyorum. Ve e, hafızaya kaydettiğimiz sıcaklık değişkeninin değerini e, serial e, nokta println yazarak içine kaydetmiş oluyorum. Hani böylelikle değişen değerleri görebileceğiz. Aynısını nem için de yapıyorum. Ee, buradaki değerleri e, aynı zamanda L C D ekranımızda göreceğim, e, görmek istediğimizden L C D ekranı ilk önce bir temizliyoruz. L C nokta clear diye. Geçmişten kalan kodlardan herhangi bir e, bilgi kalmaması için. E, L C D ekranımıza iki adet parametre gireceğimiz için e, L C D nokta set cursor yaparak e, hangi satır ve sütunda yazacağımızı belirtiyoruz.
İlk önce sıfıra sıfırda yazacağız. Ve L C D nokta print yazıyorum. Ee, ilk önce sıcaklık. Ee, şurayı kopyalayayım. Şu kısmı da kopyalayıp aynısını nem için yapıyorum. Burayı bir olarak değiştiriyorum ve parametreye göre değişkenleri de değiştiriyorum. Bir adet bekleme süresi ekliyorum. Ee, bunun sebebi ileriki yazacağımız kodlarda, e, bu sıcaklık ve nem parametreleri değişeceği için, e, aynı zamanda, e, sistem başlatıldı, e, sistem beklemede gibi, e, komutlarda yazacağımız için bu bekleme komutu gerekli. Daha sonra, e, iklimlendirme sistemimizin hangi durumlarda çalışacağı, e, çalışmasını istiyorsak bu durumu belirteceğiz. Bu şartları sağlayan komutları yazacağız. If sıcaklık, e, büyükse, hatta küçükse diyelim yirmi beş, fonksiyon soğutma diyelim. Pardon, ısıtma diyelim. Şöyle, daha sonra else if, e, sıcaklık büyükse yirmi beşten fonksiyon soğutma diyelim. Else buraya da fonksiyon bekleme ekleyelim. Bekle yazalım şöyle. Ee, daha sonra buradaki fonksiyonların, e, durumlarını, e, yazacağız. Fonksiyon ısıtma ile başlıyorum ilk önce.
Ee, so ısıtma sistemimizin çalışması için ilk önce Digital Write röleyi aktif edeceğiz. Bunun için de on bir low yazıyoruz. Rölemiz aktif low röle. Daha sonra e, L C D nokta set set cursor yazarak e, bu durum olduğunda L C D ekrana ne yazdırmak istiyorsak onu yazdıracağız. L C D nokta print ısıtma sistemi yazalım. Eğer L C D ekranımız ısınmasa düzenleriz. Sıkıntı değil. Delay e, iki saniye beklesin ve fanı kapatsın. Burada high yapıyoruz. Bu kısmı kopyalıyoruz ve soğutma e, ve bekleme için de aynı komutları değiştiriyoruz sadece. E, soğutma, soğutma sistem. Şurada beklemeyi ekleyeceğiz. Ne yazmıştık? Bekle yazmıştık. Aynısını yazıyorum. Sistem bekleme de diyelim. Buradakileri e, aynı şekilde yaptım ki fanımızın çalışıp e, durduğunu görebilelim diye. Şurada parantezi kapatıyorum. E, kodumuz yüklemeye hazır. Kaydet diyorum. Şuraya noktalı virgül eklemeyi unutmuşum.
Yükleme tamamlandı. Şu an seri porta bakarak sıcaklık ve nemi görebiliriz. Bu değişimi de aynı zamanda L C D ekranda göstereceğim. Bunun için videoyu durdurup devre üzerinde anlatmaya geçiyorum. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi devreyi anlatacağım. Fakat devreyi anlatmadan önce yazdığımız kodda bir takım değişikliklerde bulundum. Bu değişikliklerden ilki rölemizin ilk başta aktif olmaması için Digital Write on bir high yapıp röleyi pasif duruma getirdim. İkinci bir değişiklik ise fonksiyon ısıtmada buraya delay ve Digital Write low komutlarını yazmıştım. Low, delay, Digital Write high şeklindeydi. Bu kısımları değiştirdim çünkü benim ısıtma sistemim olmadığı için sadece fanın çalıştığını göstermek istemiştim. Fakat bu da kafa karışıklığına neden oluyor. Soğutma kısmında herhangi bir değişikliğimiz yok. Bekleme kısmında high olarak değiştirmiştim. Burada da low, delay ve digital write high şeklindeydi. Burayı da pasif duruma getirdim. Kodu tekrardan yükleyelim. Çalışma derleniyor ve yükleniyor. Yükleme tamamlandı diyor ve şu anda e, fanımız ve e, rölemiz herhangi bir şekilde aktif olmalı. Kullandığım malzemeler ise e, L C D ekranımız var. Röle, bir adet eski bir ekran kartı fanı, e, D H T on bir e, sıcaklık ve nem sensörümüz. Bu sensör e, dört bacaklı bir sensördür. E, ilk bacağı beş volta bağlanıyor. İkinci bacağı e, data pine, e, üçüncü bacağı kullanılmıyor. Sondaki bacak ise G N D eksi hatta bağlanıyor. E, sensörümüzü ısıtmak için bir adet e, ısı kaynağımız, saç kurutma makinesi. E, röleye güç kaynağından, bilgisayar güç kaynağından yirmi volt, yirmi dört volt geliyor. E, ve bu şekilde e, sensörden gelen bilgiye göre Arduino bu röleyi açıp kapatacak. Şu anda ısıtma sistemimizde sıcaklık yirmi üç, nem altmış iki. Aynı şekilde seri port ekranımızda da gözükmektedir. Şimdi fön makinesini, makinemi çalıştırıyorum. Şöyle.
Ve fönümüz, e, fanımız çalışmaya başladı. Burada da değişimleri görebiliyoruz. yirmi dört, otuz üç, kırk dört ve nemin de düştüğünü görüyoruz. Şöyle fanı da sensöre doğru biraz tutayım. Soğutma sisteminin aktif olduğunu görüyoruz ve sıcaklık da gitgide düşüyor. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ödev videolarında görüşmek dileğiyle.